Merhaba sayın sevgili seyirciler. Bu videomuzun konusu longevity tedavimizi nasıl planlıyoruz? Kliniğimizden neler bekleyeceksiniz? Neler yapmalısınız? Bu muhteşem tedaviye ulaşmak için izlenen yol nedir? Biliyorsunuz ben Vadi İstanbul'da kozmetik jinekolog olarak çalışıyorum ama benim farklı uzmanlıklarım da var. Klinik dermatolog eğitimim var, işte medikal estetik eğitimim var. Şimdi de kafayı longevity'ye taktım ve Belçika'dan üşenmedim. Bir yıldır longevity eğitim programına katıldım ve tamamladım. Longevity muhteşem bir bölüm. Çünkü biraz da benim yaşımı da ilgilendiriyor herhalde. 47 yaşına gelince böyle bir eksikliği hissettim. Ve tedaviye başladığım zaman gördüğüm farkı hastalarımın, Türkiye'de bana ulaşabilecek, uluslararası ulaşabilecek bütün insanların görmesini istedim. O yüzden bu videoyu çekerek bize geldiğinizde tedavilerde neler yapıyoruz, bizden neler bekleyeceksiniz, biz sizden neler bekliyoruz onları konuşacağız. Longevity, anti-aging, uzun yaşama, sağlıklı yaşama, aktif yaşamayla ilgili bir tedavi programı. Ya ama siz 40 yaşındasınız, enerjiniz düşük, hani anti-aging mi, işte bana gerek var mı gibi, benim yaşıma uygun mu gibi düşünebilirsiniz ama gerçekten 30-40 yaştaki insanları da yapıyoruz. Hatta yeri geliyor çocukları bile bazen tedavi edebiliyoruz bu fonksiyonel tıp tedavileriyle. Yaptığımız tedavinin temeli vücudunuzda eksik olanı yerine koymak. Hormonlarınıza bakıyoruz, vitaminlerinize, minerallerinize bakıyoruz ve bunların hangisi eksik, hangisinde sorun varsa onu yerine koyuyoruz. Verdiğimiz hiçbir tedavi overdose, yani fazla bir doz olmuyor. Hepsi fizyolojik olarak sizde ne eksikse onu yerine koyma oluyor. Bir de şuna emin olabilirsiniz ki kullandığımız tedavilerin hepsi vücudunuzun bildiği, tanıdığı hormonlar ya da mineraller, vitaminler. Yani vücudunuz mesela bir parasetamol verdiğinizde bir kimyasal yapıda bu. Bunu bilmez. Bu karaciğerinizde işte önce gider bir yıkılır, ondan sonra kana karışır, işte etken madde olarak der, belki alerji yapar ya da karaciğerinizi bozar. Ama size verdiğimiz bu longevity programındaki ürünlerin, maddelerin, hormonların hepsi vücudunuzun zaten bildiği, ürettiği hormonlar ve biz sadece onları yerine koyuyoruz. Çünkü genç insandaki hormon seviyesine yükseltiyoruz. Yani siz 40 yaşında geldiniz ya da 35 yaşındasınız belki ama yaşıtlarınıza göre daha düşük ya da 50 yaşındasınız, zaten düşmesini bekliyoruz. Hormonlarınız düştü. Biz bunu yerine koyduğumuzda orijinal olan, eksik olan hormonun moleküler yapısıyla aynısını yerine koyuyoruz. Biyo eşdeğer deniyor buna. Bu nedenle bu tedavide alacağınız bütün ürünleri hani şey gibi düşünmeyin. Ya bu kadar ilaç alıyorum, karaciğerime, böbreğime zarar verecek mi? Hayır, kesinlikle zarar vermeyecek. Size aksine çok iyi gelecek. Karaciğer yağlanmanızı geçirecek, böbreklerinizi daha iyi çalıştıracak, ereksiyonunuzu arttıracak, libidonuzu yükseltecek, <laughs> saçlarınızı arttıracak ve sizi aktif bir yetişkin yapacak. Peki bu programda neler yapıyoruz? Birincisi mutlaka kanınıza bakıyoruz. Hormonlarınızı test ediyoruz. Çünkü hormon seviyenizi bilmemiz, sizdeki eksikliği görmemiz açısından çok önemli. Neyi koyacağımızı bilmemiz gerekiyor. Yani tabii ki sizin fiziksel olarak muayene ettiğimde, işte sorduğum sorulardan aldığım cevaplar, şikayetlerinizde de biz bu hormonların eksildiğini hemen ben kapıdan girince bazen anlıyorum kadında ya da erkekte. Ama bunu kanıtlamamız için de kan testlerini vermeniz gerekiyor. Kan testlerini Sabah aç karnına ama 3 bardak su içerek vermenizi istiyoruz. Bir gün öncesinde çay, kahve, alkol, aşırı spor gibi şeyler yapmamanız gerekiyor. Sabah uyandınız, 3 bardak suyunuzu içtiniz, saat 8-9 gibi laboratuvara gidip kanınızı veriyorsunuz. Bu programa katılmak isteyen, bu videoyu seyreden uluslararası başka ülkelerde ya da başka şehirlerde olan takipçilerimiz de var ve onlar da bu tedaviden faydalanmak istiyorlar. Online olarak uzaktan da tedavinizi planlayabilir, reçetenizi yazabiliriz. O yüzden eğer böyle bir ilginiz varsa kliniğimizle iletişime geçebilirsiniz. İstanbul'da olan ya da kliniğimize gelebilecek olan kişilerde yaptığımız bir diğer testte avuç içinden spektrometre dediğimiz bir yöntemle mineral ve vitaminlerini test etmek oluyor. Buradan çıkan sonuç %70-80 oranında doğru ve ağır metallere bakıyoruz, oksidatif stresine bakıyoruz, hangi mineraller eksilmiş, işte selenyum, sülfür, lityum, yani her şeyine bakılıyor. Ve doğal, hani vücudunuzda olması gereken vitaminler, mineraller ne seviyede, toksik olan ağır metaller ne seviyede, bunları görüyoruz ve buna göre size tedavi programımızı alıyoruz. Bir de tedaviyi planlayacak hastalarımıza mutlaka bir soru formu gönderiyoruz. Bu soru formumuzda işte A'dan Z'ye bütün hormonları içeren, bütün organları içeren sorularımız oluyor. Yani mesela işte sabahları kalktığında yorgun kalkıyor musun? İşte soğuk, hani ellerin ayağın hep soğuk mu? Saçın yavaş uzuyor mu? İşte tırnakların çabuk kırılıyor mu? Enerjin öğleden sonra nasıl? Yemek yeme şeklinizi öğrenmeye çalışıyoruz. Neler yiyorsunuz? Ne hızlı yiyorsunuz? Hızlı mı tüketiyorsunuz? Yavaş mı tüketiyorsunuz? İşte idrara ne kadar sıklıkla çıkıyorsunuz? Gece uykunuz nasıl? Bu soru formu sayesinde bunların hepsini öğreniyoruz ve size bu soru formundan aldığımız bilgilere göre yardımcı oluyoruz. Tedavimizin amacı sizi daha aktif tutmak, odaklanmanızı arttırmak, hatırlamanızı arttırmak, kas kitlenizi arttırmak, yağ kitlenizi azaltmak, yüksek enerjili olmanızı sağlamak, yürüyüşünüze mesela gidemiyorsunuz artık, enerjiniz yok, bunu düzeltmek, depresyondaysanız kendinize güveniniz azaldıysa bunu düzeltmek, uyku kalitenizi arttırmak, vücut şeklinizi düzeltmek. Hani hep böyle 40 yaş sonrası kadın ve erkeklerin bir göbek etrafı yağı vardır ya, işte bu büyüme hormonu ve testosteron eksikliği. Bunu düzeltmek, yani artık sizin de o eski gençkenki fiziksel şeklinize kavuşmanızı sağlamak, daha kolay kilo alır yaşlanan insanlar, bunu önlemek, işinize daha çok odaklanmanızı sağlamak, mesela jet lag daha çok olurlar, hani bunu engellemek, cinsel fonksiyonları düşer, cinsel fonksiyonunuzu daha iyi hale getirmek bu tedavinin amacı. Şu anda benim unuttuğum şeyler olabilir ama genel olarak işte uyku, stresle baş edebilme, enerji, cinsellik, iştah azalması, kas kitlesini arttırmak, karaciğer yağlanmasını azaltmak, bağırsaktaki inflamasyonu düzeltmek gibi birçok olumlu etkisi olan bir tedavidir bu. Eğer siz de Longevity ve Anti-Aging programımıza katılmak istiyorsanız size bir telefon kadar yakınız efendim. Görüşmek üzere.